Bu ne ya? İş bitmiyor, güç bitmiyor. Evde sıkılıyor. Korona mıdır nedir yani? Bitse de biz de kurtulsak. Allah Allah. Çiçeklerim çökmüş. Bitmiyor da bitmiyor yahu. Git artık git da. Üç gündür geceliği sırtımdan çıkamadım. Ne biçim hastalığıysan git de kurtulalım artık. Yeter.
Anne seni duymuyor şu an hastalık hastalık.
Lan.
O hastalık hastalık seni duymuyor şu an. Yakınmanın bir manası yok.
Ya yeter artık, bu, bunalım geçireceğim. Esas diyorum bunalım. Bal Balkondan mı atsam kendimi, niye yapsam?
Sadece sen değil yani. Tövbe yarabbim. Saçma saçma konuşma.
Allah Allah. Yeter ya yeter. Git artık daha bırak yakamızı.
Bırakmıyor, boşuna uğraşma.
Allah Allah. Gına geldi. Çıldıracak ya. Televizyonu aç kapa, semaver çayı yap iç. İşimiz gücümüz yemek içmek, başka bir şey yok. Bu ne biçim iş ya? Anca balkona kadar çıkıyor, balkondan geri giriyor. Daha dışarı gidemiyor. Allah Allah. Yeter ya yeter. Kaybol artık. Yeter. Yakamızı bırak ya. Zavallı durmuşçuk da oturuyor burada. Ne yapsın zavallı? Of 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 of. Bitmiyor çileler, bitmiyor. O balkondan bu balkona, bu balkonun arasında var yok geliyor, var yok geliyor.
Oy!
Uy!
Allah Allah.
Tam uy ki tam uy yani. Yeter.
Yeter anne, bence de yeter yani.
Yeter ya. Sıkıldık. Allah Allah. Çatıya mı çıksam acaba?